Babatorik.
Herkese merhabalar. Norveç Ligi'nde 13. hafta mücadelesinde Molde Odd Grenland'la oynayacak. Molde geçen sezonun şampiyonluğu bir ekip. Şu anda ligde ikinci sırada bulunuyor. Gerçekten son zamanlarda, son yıllarda bu ligde performansını sürekli artıran bir ekip Molde. Gerçekten geçen seneki şampiyonluk da bunu taçlandırdı diyebiliriz. Bu sene de ligde hani biraz bocalası gibi gözükse de yine çok başarılı bir performans sergiliyor bence. Şu an ligde ikinci sırada. Sadece hani 4 maçta puan kaybı yaşadı. 3 mağlubiyet aldılar ama Molde yani gitgide toparlandı bu ligde. Rakibe bakacak olursak Odd Grenland'de geçen sezonun iyi ekiplerinden ama bu sezon gerçekten hayal kırıklığı yaşatıyor taraftarını. Çünkü şu an ligde 13. sırada bulunuyor ve yani istikrar sağlayamayan bir ekip Odd Grenland. Ama ben Odd Grenland'in biraz daha üst sıralarda olacağını düşünüyorum. Ama bu maçtan gerçekten puan alması zor bence. Çünkü Molde artık hani şu an ligde kendi sahasında 6'da 6 yapmış bir ekip zaten. Hani kendi sahasında kolay kolay puan kaybetmez diye düşünüyorum. O yüzden de sizlere bu maçlık önerim Molde galibiyeti olacak. Zaten Molde favori. Ben bu maçta Molde'nin yine kazanacağını düşünüyorum. Oranı artırmak adına da handikaplı birin bu maçta denenebilecek bir bahis olduğunu düşünüyorum.
Babatorik.